Merhabalar ruh dostlarım. Şimdi sizlere on gün içerisinde neler neler olacak, bize gelen melek mesajları nelerdir, Neslihan Şirin kartları neler söyleyecek. Şimdi bunların hepsini burada bakacağız. Gerek aşk için, gerek iş için nasıl niyet ederseniz kendinize odaklanın ve başlıyoruz. on gün içinde neler neler olacak diye. Bu arada tabii ki arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda Neslihan Şirin kartlarını almak isterseniz, Sirius sınıfıma katılmak isterseniz ve aynı zamanda da özel danışmanlık almak isterseniz yine WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Bu videonun altında WhatsApp numaram var. Evet. Şimdi her daim kurtarma operasyonu yapabilecek kapasitedeyiz. Bunu biliyorsunuz. Şunu da şöyle kameranın önünden bir çekelim. Evet. Şimdi arkadaşlar devletle ilgili bakın. Çok bilinmezlik de var. Aslında burada bir su kupa bakın e, karanlık oluyor. Şöyle bak göstereyim. Evet şöyle. Şimdi buradaki kupa kralı bize bir bilinmezliği anlatıyor. Bir devletle ilgili işleri anlatıyor ve aynı zamanda yer değiştirme taşınmaları anlatıyor. Yani biliyorsunuz atama, taşınma, tayin sürekli bu sıralarda insanlar bir yerlerden bir yerlere göç ediyor. Neden? Çünkü çok kötü bir olay yaşadık ve taşınma ihtiyacı doğuyor. Yani bunu herkes biliyor. Zaten göç alınıyor veya göç ediliyor deprem bölgelerinden. Bu kesinlikle bunu gösteriyor. Ama deprem olmasa bile diğer sizler bu on gün içinde taşınmaları düşünebilirsiniz. Bakın burada romantiklik var. Romantik anlar yaşayabilirsiniz. Mesela burada bir kupa kralı, kupa kraliçesi birbirine bakıyor. Bu anneyi babayı temsil edebilir. Anneyle babayla ilgili olayları temsil edebilir. Yahut da işte e, devletle ilgili bir kredi alma, bir fatura ödeme bile devletle ilgili işlerdir biliyorsunuz. Çok büyük fırsatlar da size gelecek. Bakın büyük fırsatlar var burada. Fakat bir e, dinginlik var. Bir müddet bu on günün ilk başlarında dört beş gün bir dinginlik yaşayabilirsiniz. Sonrasında bir rekabet var. Bu rekabet işte, aşkta, kalabalıklarla ilgili dedikodular olabilir. Bakın kalabalıklar var. Kartta birbirine girmişler. Ve aynı zamanda da e, görüyorsunuz ay kartı ayın ve gezegenlerin döngülerini gösteriyor. Kesinlikle ayın ve gezegenlerin döngülerinde bizim e, dikkatli olmamız gerektiği, burada da biz neyi anlıyoruz? Zaten e, Uranüs, Neptün, Plüto e, uzak jenerasyon gezegenlerinin şu andaki açıları e, bize ve bulunduğu burçlar bize bu olayları, bu günleri yaşatıyor.
Evet bakın, ayın döngüleri kesinlikle yeni ayı ve dolunayı işaret ediyor. Arkadaşlar yeni ay etkisindeyiz. Biliyorsunuz Aslan Burcu dolunayında büyük deprem oldu, Allah korusun. Ee, şu an yeni ay zamanındayız. Balık yeni ayı ve aşağıya balık yeni ayının linkini atacağım. Ee, ve yaptığım, attığım başlıkta da dikkat ederseniz hiçbir şey daha henüz geçmedi tarzında bir başlık atmışım. E, bu da ne demektir? Daha her şeyin geçmediği. Yani yine bakın balık yeni ayındayız ve akşam iki tane büyük artçı deprem oldu. Yani altı nokta dört, altı nokta beş gibi tam, e, bilemiyorum. Küsuratı olabilir. Yanlış hiçbir şey söylemek istemiyorum ama altı üzeri depremler yine oldu. Yani yeni ayda da Aslan Dolunay'ında olan devamı balık yeni ayında yine devam ediyor ve bu ayın döngülerini gösteriyor. Bakın hiçbir şey daha diyor bitmemiş diyor. Hala bu on gün içinde yine ayın döngülerini yaşayabiliriz diyor. Bakın şeytan kartı. Bazıları aldanma, aldatılma, yalanlar, e, arkadaşlar. Her türlü spekülasyon, bu depremden faydalanmaya çalışanlar, e, ne bileyim, e, yardımlarla alakalı olabilir, yalan dolan olabilir. Y-, orada olan insanlara oluyor olanlar arkadaşlar. Zaten Neptün balıkta yine bakın ay, ayın döngüleri, yani gezegenin bir döngüsü Neptün balıkta. Çok spekülasyon, sisler perdesi, hiçbir şey belli değil. Aldanma, aldatılma, gözünüzle gördüğünüze dahi güvenilemeyecek bir zamandayız. Ama şurada büyük bir para asının çıkması. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Süper, harikulade ve büyük göksel yardım. Yani burada dualar o kadar yükseliyor ki bu dualar diyor fırsatlar getiriyor diyor. Duaların fırsatları diyor. Göksel yardım açılıyor, fırsatlar geliyor diyor. Büyük insanlar, firmalar, ondan sonra devlet size diyor yardım edecek diyor. Merak etmeyin, sabırlı olun. Bakın burada, e, bir önünü göremiyorsunuz. Bir e, hedefin uzaklaşması var. Yani hedef o kadar ağır gelmiş ki sorumluluklar çok fazla, görüntü berbat. Yani görünüş olarak şu anda berbat bir durum var. Yine yalan dolan spekülasyonlar. Aşk için bakarsak da yine de hala ilişkiler ve aşkta da yine Neptün'ün balıkta olması ve Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle alakalı arkadaşlar kesinlikle yalan dolan spekülasyonlar devam edecek diyor. Fırsatlar, canlılıklar ve her halükarda göksel yardım, dualar yükseliyor. Evet, bu on günde gece uykusuzlukları yaşayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, bakın, bakın. Şimdi ters çıkması hiçbir şey ifade etmiyor.
Korkacağız ve gece uykusuzlukları yaşayacağız. Şöyle tutayım. Bakın, gece uyumayan bir insan ve kurtuluş istiyor, isteyecek. Yani burada canlılık, kurtuluş isteyecek. Maalesef artçı depremlerin zaten Instagram hesabımda da yaptığım e, açıklamalarda artçı depremlerin devam edeceğini söylemiştim. İşte bakın burada zaten bir mahkemenin e, bir ilahi kurtuluşu gösterdiği halde biraz uykusuz geceler daha geçireceğiz maalesef. Ülkece, yani sadece deprem bölgesinde olacak bir şey değil. Ülkece böyle bir şeyler yaşayacağız. Ama ve lakin karmanın tamamlanması var. Yani eksik bir şeyler var. O tamamlanacak, mucize bir şey olacak. Mucize şeklinde karmanın tamamlanması var. Her konuda çok ayık olmalıyız. Arkadaşlar, her konuda çok ayık olmalıyız. Sadece deprem konusunda değil. İnsanlar, yalan dolanlar, yani bu konularda lütfen ayık olun. Şimdi melek kartına bir bakıyoruz bakalım. Koşullar şu anda uygun değil diyor. Bekle, öteki seçenekleri araştır. Meleklerden sana yardım etmeleri, seni yönlendirmeleri ve rahatlatmalarını iste. Arkadaşlar az geliyor dualar. Dualar, dualar, melek yardımı. Şöyle diyebilirsiniz. Bakın, sıkıntıda olanlar her zaman Allah'ın izniyle Ya Rabbim, Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail ve cümle meleklerini yanıma gönder. Allah'ım bana görünür görünmezlerinle yardıma gönder. Yardım et şeklinde, mucize şekilde işlerinizin yoluna gireceğini garanti verebilirim. Allah'ın izniyle tabii ki. Arkadaşlar melek yardımı isteyin diyor. Evet, burada bakın, ay çok güzel, çok güzel, inanılmaz güzel. Şuraya bakar mısınız? Bolluk meleği çıktı. Şimdi onu da okuyalım. Ben bolluk meleğiyim diyor. İlahi olanla bağ kuruyorum. İhtiyacın olan parayı alacaksın ve bunu nasıl olacağından Tanrı sorumlu. İnancını koru. Bakın arkadaşlar, evet, her zorlukta bir kolaylık vardır biliyorsunuz. Yani burada ihtiyacın olan bolluk bereketi Allah sana yollayacak. Her şekilde kullarını vesile edecek. Kendi dualarınızı esirgemeyin. Bu çok ilahi bir açılım oldu gerçekten. Evet, bir tane düştü. Evet, bir tane kartımız düştü ama hemen şuradan bir açıyoruz. Neslihan Şirin kartlarından da aldık kartımızı. Arkadaşlar evlilik çıkıyor. Evlilik, bakın aşkla ilgili de çıkıyor. Flörtlerle ilgili de. Ruh eşinde evliliği seçiyorum. Evliliğin bana getireceği mutluluğa, saadete, ruhen, zihnen, e, fiziken, bedenen anlaştığım ruh eşime kucak açıyorum şeklinde bir olumlama var ve bir tane daha açıyoruz. Aa, yine ruh eşi. Arkadaşlar aşkla ilgili çıkıyor. Ruh eşinizi bulabilirsiniz. Bakın çok ilginç. Bu ruh eşi bir arkadaş da olabilir, bir yardımcı da olabilir. Yani bir ruh eşi çıkıyor burada. Ruhani bir olay çıkıyor. Ruh eşimle aşk, sadakat, güven dolu bir beraberliğe adım atıyorum. Harika bir ilişki yaşıyorum. Lütfen E, aşkta müzdarip olanlar var ise de bu on günde bu olumlamaları yapsınlar. Evet, çok sıkıntıda olanlar karar vermeleri gerekiyormuş. Çok düzgün doğru kararlar vermeniz gerekiyor. Hemen onu da okuyalım. Kararlarımı en doğru şekilde veriyor. Hayat yolumda bilinçle, neşe ve mutlulukla ilerliyorum. Arkadaşlar bu bakın güzel bir karar verme kartı. Çok güzel bir karar veriliyor. Bir tane daha çekelim mi? Kararsızlık yapmayın. Evet, kararsızlık. Evet arkadaşlar, yıldız kartı çıkıyor. Şan, şöhret, bazen yenilenen içsel temizlik, veda, acılardan kurtuluş, iyileşmek, şifa, içinde öfke ve kini barındırmazsan, planların umduğun gibi gerçekleşiyor. Yenilenen içsel enerjimle yıldız gibi parlıyor, iş ve aşkta yükselişe geçiyorum. Arkadaşlar harika bir olumlamanız çıktı. Yıldız gibi parlıyorum, iş ve aşkta yükselişe geçiyorum gibi çok güzel bir olumlamanız çıktı. Lütfen bunu tekrar edin. Ee, ve aynı zamanda yıldız gibi parlayacaksınız. Yine göksel olayları da anlatıyor yalnız, onu söyleyelim. Yine göksel olayları anlatıyor. Mesela neyi anlatıyor? Arkadaşlar burada yine gezegenlerin açısını, yine tepemizden bir Uranüs'ün geçtiğini, Satürn'ün, Plüton'un geçtiğini, bizi tepetaklak edebileceğini ama yine de ayakta kalacağımızı, güçlü olacağımızı anlatıyor. Ve aynı zamanda burada bakın yıldız kartı, e, gerçekten de yıldız gibi de parlayacağınızı anlatıyor. Her şeye rağmen, her şeye rağmen çok güzel bir sonuç olacağını anlatıyor. İnşallah diyoruz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda bildirim tuşunu açın arkadaşlar. Çünkü bildirim tuşunu açmadığınız takdirde, abone, e, olmadığınız takdirde yüklediğim videoları kanala girip izlemek zorundasınız. Ama öbür türlü abone ol tuşunun yanında çan tuşu var. Onu basarsanız eğer arkadaşlar bütün videolarımdan size bildirim gelir. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Lütfen her söylediğim olumlamaları devam edin. Bolluk bereketin sizlerle, bizlerle, hepimizle olması dileğiyle. Hoşça kalın.